Çalışırsan devam.
Hadi eyvallah.
Hadi. Sayın Valim devam.
Allah yardımcımız olsun <laughs> diyelim.
Evet başkanım böyle.
Yani çok keyifli yarış olacak. Kazasız belasız bütün yarışçı arkadaşlar umarım finişi görürler.
Heyecanlısınız belli oluyor.
Heyecanlıyım tabii ki.
Ve bu sene değerli abimiz Şevki Gökerman adıyla andığımız Şevki Gökerman Rally Kupası'nın ilk ayağı.
E, otomobil sporları tarihinde çok büyük bir yeri olan Şevki abimizin adını bu sene Şevki Gökerman Rally Kupası ismini vererek yaşatıyoruz. E, şu anda Türk otomobil sporları tarihinin en önemli rakamlarından birine ulaştık diyebilirim. seksen dört araç start alıyor. E, pandemi sonrasında gerçekleştirdiğimiz ilk e, mahalli yarışımızda seksen dört kayıt almak bizler için çok değerli. Tabii burada tüm sponsorlarımız, başta BOTAV, Bodrum Tanıtma Vakfı olmak üzere çok ciddi destekler verdi. Sporcularımız da burada yapılan çalışmaları karşılığını vererek tam kadro katıldı diyebilirim. İnşallah sezonun kalanını da bu şekilde başarılı şekilde tamamlayabiliriz.
Heyecanlıyız.
Sizlere alalım. Daha sonra Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Kadın Komisyonu'nun bir projesi var.
yirmi yedi yıl sonra ilk defa, daha doğrusu yirmi dokuz yıl sonra ilk defa Bodrum'da yapılan bir yarış bu. Ralli e, etkinliği ve çok heyecanlı bir etkinlik.
Yarışa katılan bütün kadın ve pilot ve kopilotlar, gözcü ve gözetmenler, yarış görevlileri hepsi yine aynı yerde fotoğraf çektireceğiz.
Bence ben de katıldığım için çok mutluyum. İlk defa böyle bir şeye katılıyorum. Ve e, çok da ilgimi de çekti bu açıkçası benim de.
Evet.
Bakalım nasıl olacak ama e, çok kalabalık görüyorsunuz. Herkes de dikkat ediyor iyi kötü. E, tabii ki e, salgın tehlikesine de. E, ben Bodrum'un tanıtımı için Bodrum'un ruhuna uygun bir etkinlik olduğunu düşünüyorum rally'nin.
Siz arkaya.
Kemal. Kanka böyle
Şu andaki en yüksek katılımlardan biri. Gerçekten Bodrum için harika bir başlangıç. Tüm yarışçılara başarılar diliyoruz.
Evet, çok fazla katılım olmuş. Başkan Aras da yarışıyor şu anda.
Evet, başkanımız da şu anda bindi. Gördüğünüz gibi. Çok keyifli, harika bir yarış bekliyor yarışçılar. Herkese başarılar.
Yani ne bileyim, çok heyecanlandım, çok kalabalık. Herkes bize bakıyor. <laughs> Çok
Sizden ricam lütfen başkan Fatih Kara ve Bilgehan'a bol şans diliyoruz hemen arkalarında. Castrol Ford Team Türkiye pilotu Ali Türk'ten ve kopilotu Onur Aslan. Satın G P Garage My Team adına Erkan Güral, Burak Koçoğlu ikilisi geliyor şimdi de start noktasına. Hemen arkalarında Dağhan Ünlüdoğan, Çiçek Güney ikilisi start alıyorlar. Cem Okan'ın startıyla hemen arkalarında.
Bodrum'da bir bekliyor.
Sultan Paşa'nın bakıyorsun. Pınar Çelik. Otomobilin rengi ve saç rengine dikkat ediyoruz. Çok büyük bir uyum sağlamış. Otomobilin rengiyle saçların rengi.